Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta boss savaşını yapacağım arkadaşlar. Hemen sizlere göstereyim şu şekilde haritamız arkadaşlar. Dev robotu kesme yapacağız arkadaşlar. Ben Colt'u aldım bu arada, geçen gün Colt'un da yıldız gücü çıkmıştı. Hatta söylemiştim, robot işgalidir, boss'tur. Bunlarda iş görür demiştim bu yıldız gücü. Her neyse direkt oyunuma geçiyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet. Hemen şöyle başlayalım. Hızlıca keseceğiz abi, zaten aksesuar da filan. Yanımıza gelen kimse de yıldız güç yok abi, yok artık. Neyse ileriki seviyelerde, boss'un ileriki seviyelerinde mutlaka yıldız güçlü birileri gelir yanıma. Yapıştır abi, yapıştır yapıştır. Ben diyorum bu ses neden gelmiyor? Elim hoparlöre gelmiş. Bitti abi canı. yüzde altmış dört, yüzde altmış dört çok güzel, sekiz bit. Abi ben ikinci aksesuar şeyimi yıldız e, ultimi attım. sekiz bit daha yeni bir tane ulti attı. Yani o kadar az vurmuşlar adamlar. Yapmayın beyler ya, yapmayın. Şimdiye kesmemiz lazımdı bunun. Oo canım bitti, canım bitti. Abi yapma işte bunu ya. Tam benim üzerime çarptırdı maalesef. Neyse sıkıntı yok. Bizimkisi yaşıyor hala. En azından yaşamayı başar be abi. Kurşunların üzerine koşma. En azından yaşamayı başar. Gerisini ben hallederim zaten. Hadi bakayım, sekiz bitte doğdu. Çok güzel, ben de doğdum. Gel gel şöyle ikiniz arka arkaya durun. Heh. Şöyle. Kurşunların tam tersi tarafına kaçmanız lazım arkadaşlar. Taktik budur yani. Bitti bitti. yüzde on dokuz. Hop yüzde on üç. otuz bin canı kaldı. Bitti sayılır. Gel sen benim peşimden gel. Seni halledecek olan benim zaten. Vallahi ileriki seviyelerde aynen böyle adamlar gelirse eğer yanıma yapamayacağım gibi duruyor. Ben ne yaptım ya, ultiyi nasıl attım öyle? yüzde dört kaldı. Öldü öldü. Çok güzel öldü. Süper. Hadi bakalım. İlkini tamamladım. Hemen diğerine geçiyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet. Hemen şöyle devam edelim. Hadi bakalım. Zorluk seviyemiz zor oldu şu anda, az önce normaldi.
Güzel. Hem bir şarjörlerim de olsun hem adamın kurşunları gitsin. Süper. Dol şarjör, dol dol dol. Oh, yüzde yirmi beş düşürdük adamı yani. Yanımdakiler de iyi olunca süper oluyor. İki tane yıldız güçlü yani. Oo, iki colt var ya, bunu bitirdik resmen abi. Süper ötesi ya. Çok hızlı kestik abi. İlerilerde de eğer iki colt aynı böyle gelirse var ya, çok hızlı bitiriyoruz. Süper. Şöyle bir canım da olsun. Hatta canı boş ver ya, adama yapıştır gitsin abi. Zaten şarjörlerim fullenene kadar bir tık can atlıyor sanırım, aynen. Hatta biraz da dolsun canım. Ölmeyelim. Kurşunlarımız kalattırma lan robot. Şöyle kaçayım. Ha. Kaçtım, çok güzel. Bitti abi. otuz altı bin canı kaldı. otuz bin. yirmi üç bin. yirmi bin. Hop. Öldü. Süper. Süper. Çok iyiydi. Hadi bakalım. Hemen diğerine geçiyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet, hemen devam edelim. Hadi bakalım. Zorluk derecemiz uzman oldu sanırım. Eskiden öyleydi. Doğru mu hatırlıyorum? Bence doğru hatırlıyorum ya. Bakalım. Aynen, uzman. Öfkelenecek bu arada bir buçuk dakika sonra. Öfkelenene kadar canını bitirmemiz lazım. Bu arada yine yanımızda bir colt daha var. Çok iyi. Çok güzel. Bizim colt ölmese çok güzel olurdu aslında. Daha da hızlı bitirirdik. Maalesef bizimkisi öldü. Güzel. Geliyorum Dynamike, geliyorum. Abi boşu boşuna aksesuar bastım şu anda. Neyse, ben aksesuarımı tekrar telafi ettim. Öfkelenmesine son kırk saniye kaldı. Kaç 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 abi. Şunlar da üzerimize geldi çünkü.
Güzel. Geliyorum. Öfkelenmesine son yirmi saniye. Süper süper. Bayağı canı bitti abi. Bu arada benim yıldız gücüm hızlı adımda arkadaşlar. O yüzden öfkelense dahi sanırım robotla aynı hızda mı gidiyorum? Robottan daha mı hızlı gidiyorum? Öyle bir şey yani. Allah'ım, öfkelenir öfkelenmez yanında oldum ya. Bir anda nasıl vurdu öyle bana? Ben ultimi dedim iyice vurayım. O yüzden öyle yaptım. yüzde on bir kaldı abi adam. Saldır gitsin. Keseceğiz onu. Colt'a ne oluyor bizimkisine? Donuyor mu yoksa ya? O yüz otuz bin. Aa, bizimkisini öldürüyor mu ne? Yok, öldüremedi. Süper. Yoksa yine robot benden hızlı gidiyor gibime geldi ama daha da azalmış yani hızı benim bana göre. Çok iyi. Bunu da hızlıca tamamladık. Hemen diğer rounduma geçiyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet, hemen şöyle usta seviyesine geçtim arkadaşlar. Dördüncü roundumu oynuyorum. Hadi bakalım, yanımıza bir colt daha verdi ama bu işin kötüsü bir tane de B verdi abi. Ne alaka B burada? Ne yapabilirsin sen o canla abi? Çekil geriye, çekil çekil çekil. Çok iyi. Oo, bizim Colt'la var ya, biz bunu bitiririz diyecektim. Şu anda moralim alt üst arkadaşlar. Çünkü Colt öldü. Maalesef bu bizim çok zararımız oldu. iki yüz seksen bin canı var. Hadi hadi hadi. Ne kadar azaltırsak o kadar iyidir öfkelenene kadar. Şöyle bir şarjörlerim de olsun. Gel buraya gel. Çok iyi. Abi yalnız bizim şu bir, bir an önce can doldurması lazım. En ufak şeyde ölür çünkü. Ya bizim Colt ölüp ölüp duruyor. Ben B'ye laf ettim. Colt daha kötü çıktı. Şu anda tek kaldım. Yalnızlıktan hoşlanıyorum ama bu kadar yalnızlığı da pek haz etmiyorum aslında. Gene de bu kadar yalnızlık iyi değildir. Bir an önce doğsun benimkiler çünkü ölmek istemiyorum. Çok güzel. Aman diyeyim kardeşim. Ölme. Tekrar ölme. iki yüz bin canı kaldı bak. Hadi. En az yüz elli bin indirmeliyiz öfkelenene kadar diyeceğim de abi. on, on bir saniye kalmış. Mümkün değil. İmkansız. Full kurşun yedirsek yine de canı o kadar inmez.
Heh, öfkelendi. yüz kırk bin can mı abi? İndirdik mi ya biz az önce o kadar? Vallaha mı? Aman diyeyim Colt. Ölme kardeşim, ölme. Ölmeyin beyler. Abo beyler, ölmeyin ha. Ölmeyin ha. Vallahi bir anda hiçbir bombaya hepimiz gidersek sıkıntı büyük yani. Allah'ım Allah'ım. Yapıştır ultileri, yapıştır. Colt da ölecek mi? Ölmedi abi. Bizim bir öldü sadece. Sağlık olsun. yüzde on üç canı kaldı. Hadi bitireceğiz bunu, bitireceğiz bunu. Saklan saklan saklan. Canım çok az kaldı. Can yükselteceğim ben, saldırmayı bırakıyorum şu anda. Canım yükseldi. Hemen saldırıyorum. Saldır saldır saldır. otuz bin can. otuz bin can. Öldü abi, öldü abi. Allah'ım ben öldüm. Aman aman sakın. Bin canı kalmış, kafayı yerim hiç ölseydiniz. Çok güzel arkadaşlar. Hemen dördüncüyü de tamamladık. Direkt beşinci rounduma, yani çılgına geçiyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet, hemen çılgına geçtim arkadaşlar. Bu çılgını da halledersek süper olur. beş yüz bin canı var. Yanımızda bir Pam, bir Emz var. Abi Pam'i anladım da Emz ne alaka? Bu arada Pam'in bize lazım olan yıldız gücü varmış. Ee, yükleri Pam'e bırakmak istiyorum işin gerçeği. Pam alırsa gerçekten çok güzel olur. Emz almasın sakın. Emz almasına ben alayım yani. Daha iyi olur. Emz'dense. Gir al Pamcik. Abi alma. Allah'ını seveyim senin, adamsın. Tamamdır. Emz bu işi biliyor abi. Ee, yükü şey, Pam'e bıraktı. Şu anda en güçlümüz Pam arkadaşlar. Benim yıldız gücüm olsa da Pam kadar etkili değil. Hem de Pam kadar güçlü de değilim. Ben canım falan o kadar da yok. Onun hem camı, canı var. Her şey yani Pam'de süper. Şu anda. Şöyle ben bunu üzerime çekeyim. Bu gelsin. Ha, sen de aldın, süpersin. Aman diyeyim, alayım diye ölme. Yük alacağım diye ölmek yani büyük hata olur. Süper. Tamam. Onu hemen o alsın. Abi almıştı yükü. Şöyle bir kızgın işareti yapsaydım keşke ya. Üzgün işareti niye yapıyorum ki ben? Bilerek aldı abi yükü. Bu arada yüzde elli altıya düşürdük. Öfkelenecek neredeyse. Gel gel.
Aman diyeyim, alma, sakın alma. Bak ben bırakıyorum. iki saattir yükün yanında dolaşıyorum ama yükü hiç almadım. Heh, çok güzel. Bilerek bırakıyorum yani, şimdiye kadar anlamışlardır bunu yaptı, bilerek yaptığımı. Bu arada öfkelendi, çıldıracak abi. iki yüz bin canı kaldı. Süper. Şöyle bir saklanayım. Çok iyi. Allah'ım her yerden sıkıştım şu anda. Gel lan buraya. yüz seksen bin canı kaldı. yüz yetmiş bin. Hadi halledeceğiz biz bu işi. Biz bu işi halledeceğiz. Hadi bakayım, göreyim sizi. Şu anda şu Pam'in bir yükü daha olsaydı bizim için çok çok daha iyi olurdu ya. Emzo bir yükü niye aldın abi sen? Böyle yükleri ayırmak hiç iyi değil arkadaşlar. Hiçbir zaman yükleri ayırmayın. Yani bir kişinin üzerinde toplansın her zaman için yükler. Süper. Aman diyeyim. Öldün mü? Sakın ölme. Sakın ölme. Heh, ben çekeyim adam üzerime. Bizimkisini bir rahat bıraksın. Gel lan buraya gel. Rahat bırak lan arkadaşımı. Şu an seksen bin canı kaldı. Vazgeçtim. Rahat bırakma, git onun peşine abi. Canım kalmadı çünkü. Aman diyeyim Ems, öldün. Gördün mü abi? O bir yük boşuna gitti şu anda. Bir yük bir yüktür yani bizim için. yüzde on üç, yüzde on iki. Hadi bakayım, canı bitti abi. Şu anda çıldırdı boss. Boss çıldırdı. Evet, göreyim seni koçum. Bakalım çılgın halin neler yapıyor. Evet, çılgın hali gerçekten çıldırmış. Paramparça ediyor yani. Of abi ya, görüyor musunuz abi? Bizimkisi bir vuruyor, canı bitiyor. Şu anda öldü sanırım, ben doğana kadar öldürecekler bunu. Of abi, şu an çılgın hali nasıl vuruyor ya. Hayran kaldım. <laughs> Hadi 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 hadi. Kafana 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 abi. <laughs> Ben öldürdüm ya, emeğim çok ama arkadaşlar şimdi hakkımı yememek lazım. Çok güzeldi. Çılgın biri mükemmel tamamladık. Hemen şöyle çıkışımı vereyim. Çılgın ikiye geçtik ama bu videoda çılgın ikiyi yapmayacağım. Hemen şöyle bir de üç tane de kutumuz var. Onları da bir şansımız iyi gidiyor yani. Bir açalım ya. Yok abi. Kutudan hiç şansımız yok maalesef. Aha, Pam'in şeyi geliştirmesi geldi abi. Pam, Pam dedik ve geliştirmesi de geldi. Daha altı seviyeye bastık. İleride tabii ki bizim de umarım bir yıldız gücümüz olur. Her neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp iki saniyenizi ayırıp abone olsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bay bay.